Herkese merhabalar arkadaşlar.
Zarafetle.
Gün geçmiyor ki başka bir Soraka daha oynamayalım. Bugün dereceli oyundayız. Tek başıma girdim. Kimse yok. Bomboş. Kimsecikler yokken hazır dedim gireyim. Arkadaşlar tanıdıklar kimse gelmemiş. Hazır dedim bu sakinlik varken. Sonra doğuma giriyorlar bunlar sürekli hep beraber giriyorlar muhabbeti olmasın diye.
Tüm dünyada denge.
Bugün yanıma bir tane adam Vayne'e denk geldi. Beo diye birisi. Bakayım nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, nasıl oynayacağız, oynayabilecek miyiz? Oynayamama durumumuz da var tabii ki de. Hemen şuradan bir tane Brand çıktı.
İyileştirmek ve korumak için.
Ne bu, ışık muhafızı mıydı? Işık yangını. Şunu alalım ona. Abi görüyorsun ama yapma şunu ya. Dayağı yeme yani. Şimdi vurmayayım ağzına suratına.
Yolum aydınlık.
Miss Fortune ve Brand ikili. Hele ki Brand hiç sevmiyorum. Zaten sonra kaldığım zaman genel olarak karşıma hep Brand geliyor. Niye? Yakma etkisi var diye. Arkadan daha az can basacağım falan muhabbetini düşünüyorlar. Bakayım tabii ben gene her zamanki itemlerimi kasmayı düşünüyorum.
Her adım yeni bir yolculuk.
Yapmayı düşünüyorum bir şeyler de. Öyle ha deyince de olmuyor bunlar tabii. Sanki daha iki olmamışız. Bir dur be. Hemen savaşmaya geliyorsun. Çatlak herif. Hah, gel şimdi anasını satayım gel. Gel şimdi kapışalım.
Yardım elimi uzatıyorum.
Hayvan. İşte böyle oldu mu hiç hoşuma gitmiyor. Bot basacağız şimdi mecburen. Bak dayağı da yedi. Dayağı da yedi. Biraz garip oynuyor bu herif ya. Mel ne yapıyor midde? Mel de kule altı dayak takılıyor demin de.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Abi bütün skill'leri yedim be. Bizi bitirdim be. Botun da kalmadı anasını satayım. Yeme şu skill'leri artık hayvan herif ya.
Uzun rakiplemek için.
Şöyle bir attım bakayım yemedi. Bak şimdi uzaktan sallayacak. Hayret. Hayret yemedin onu. Tebrik ederim. Sonunda. Yukarıda Swain var. Teemo ile kapışıyor. Yani Swain'le de Teemo'ya ezilmezsin diye düşünüyorum.
Yıldızların gücü adına.
İyi kaçıyor Brand. Takip ediyor demek ki oyun. Ah. Ulan. Ensem kaşındı. Herhalde kabuk gibi bir şey varmış. Acıdı şu an.
Her nefes değerli.
Elim takıldı. Ah. Canımı bastım sana yine. Yine kendimden bir şeyler verdim. Hadi yine iyisin. Görecek beni görecek. Beni görecek.
Zarafetle.
Abi adamlar dikkatli. Şu büyük minyonu ben almak istiyorum. Ben alayım, ben alayım, ben alayım. Aldım. Yavaş kardeşim.
Tüm dünyada denge.
Yavaş. Hadi. Şunu da alayım. Bir daha vurayım. Tamam. Şimdi aldık. Bizimki dayak yiyecek orada. Ama gitme işte. Gitme işte. Gitme. Gitme. Gitme.
İyileştirmek ve korumak için.
Bok var zorluyorsun geri zekalı. Ben bir base atayım. Manam yok. Bir şeyim yok. Dayak yerim. Ölürüm giderim burada bir de. Bir de bununla uğraşamam. Bir dur. Kasmadık. Neyine zorluyorsun ya? Ne bu artistlik ya?
Yolum aydınlık.
Hemen hemen basıyor adamın kafasına. Ulan bir dur anasını satayım. Adamda ne var biliyor musun sen hiç? Flash'ı var mı? Tutuştur attı mı? Atmadı mı? Bu herif zaten free takılıyor. Sayende bir kill aldı. Bir dur hemen ya. Swain 34 milyon olmuş.
Her adım yeni bir yolculuk.
Teemo'yu 10 milyon farklı geçmiş. Şunu alalım. Bir tane de canavar kamyon alacağız. Viego kapışıyor burada ama ölmese bari. Hah. Abi hazır onlar yukarıda itekliyorken.
Yardım elimi uzatıyorum.
Yakaladım. Vur kafasına. Hadi abicim ben mi vuracağım ya?
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Yavaş yavaş. Harbiden yavaş kalıyor herif. Bak gene sıkıştırdılar. Çık oradan. Çık oradan. Hıyar.
Huzur ve sükunet için.
Bütün dayağı yedin orada. Hala şeyle uğraşıyorsun. Hiçbir şeyin farkında değil. Öküz. Al bunu da. Bastın mı potunu? Girme öyle öküz gibi ya.
Yıldızların gücü ol.
Yani ben olmasam bu adam 20 kere öldüydü herhalde. Şunu da alalım. Şurada totem var. Bak şimdi buraya da gelecekler.
Her nefes değerli.
Yapma. Dur. Her şeye zıplama. Bak bakayım yardıma gelen var mı bize bir önce ona bir bak. Önce ona bir bak.
Adam çok garip oynuyor. Yukarıdakiler kapışmasınlar artık.
Zarafetle.
Viego. Hadi Viego. Viego zorla kesti. Kuleye de öldü. Şunu ben alabilir miyim bizim adama?
Tüm dünyada denge.
Ben aldım. Alacaktın abicim. Kusura bak. Bütün dayağı da yedin. Totem. Yani sadece düz vuracaksın ve kaçacaksın sağa sola ya.
İyileştirmek ve korumak için.
Abi, bekleyeceğiz mi burada? Adamlar 6 level oldu bile ya.
Yolun aydınlık.
Al orayı, al orayı, gir oraya. Çok güzel. Burası bizim. Bunlar bizim komutanım. Çok güzel. Devam. Mel'in durumu nasıl acaba?
Her adım yeni bir yol.
Ultim var. Mel ölmemesi lazım. Ultim var. Mel'e girdiği anda basmam gerekiyor aslında.
Yıldızlar, duyun beni.
Bastım. <laughs> Oğlum çok zamanında kurtardık ha. Bak gene geldi.
Yardım edin.
Sanki kusura bakma ya. Şifa bastım, şey bastım. Yapacak bir şeyim yok. Herif seni yapışmış yani senin götüne. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şuradan bunu aldım. Bir de tarayıcı alalım mı ya?
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Bir de tarayıcı çözelim. Tarayıcı almak gerekiyor doğru. Teemo sağ olsun. Yüreğimize korku saçtığı için tarayıcı gerekiyor bize. Sürekli bir pembe totem falan filan bir şeyler alacağız sürekli ama hadi bakalım.
Huzur ve sükunet için.
Aha bizim herif burada kapışıyor. Ölme lan. Bir kere de ölmeyin be. Lanet olsun ya. Hem gank atmıyorsun. Hem ölüyorsun. Aferin.
Devam. Güzel. Sen devam et. Geldim. Geldim.
Yıldızların gücü adına.
Geldim. Bunlar bizim. Bunlar bizim. Şu büyük minyonu sana alıyorum. Şunu da aldım sana. Bunu da çektim sana. Tertemiz. Burayı temizledik. Güzel. Burada yine bir şeyler oluyor.
Her nefes değerli.
Ultime 5 saniye geldi. Ultim de geldi. Çok güzel vakitte geldi hem de ultim. Çok iyi vakitte geldi.
Kendimle barış.
Ay. Mel'e bir şeyler oluyor. Mel yine ölmedi. Güzel. Mel yine kurtuldu. Kanki bütün her şeyi yiyeceksen valla ben ne yapacağımı şaşırdım sana.
Zarafet.
Her şeyi yedin ya. Orası senin. Orası senin. Bas.
Umudunu yitir.
Ölme abi. Ölme artık be. Ölme artık ya. Of. Harbiden sıkıldım ya.
Tüm dünyada denge.
Totem. Hadi artık. Şu büyük minyonu ben çözeceğim bu sefer. Alamadık yine.
Gereken yapılmalı.
Vallahi gideyim Mel'le oynayayım bari ya. Ölme lan. Ölme, geliyorum lanet olası pislik federal.
İyileştirmek ve korumak için.
Devam. Buradan hemen bir base yapalım. Hazır şu geldi. Şunu da alalım. Devam bizim hıyarın yanına. Şuna da dikkat dikkat. Öleceksin şimdi. Yapma. Güzel. Mid görevini tamamladı. Şimdi bizim eşeğe de bir görev tamamlattırırsak arada 20 milyon fark var. Hala zorluyor bak.
Yolun aydınlık.
Hala burayı zorluyor. Hala zorluyor. Şifam var. Ultime'de bir 20 saniyem var. Şifam geldi abicim. Var burada. Hadi gir artık. Gir. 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 Şeyi de tamamladım.
Her adım yeni bir
Gir. Girer misin?
Hı. Çok güzel. Bekliyor. Bekliyor.
Yardım elimi uzatıyorum.
Ultim var. Şifam var. Şöyle bir geçeceğim de. Yanındayım.
Bu çağrıya kulak ver.
Gir abi. Bütün her şeyi yiyorsun ki sen ya. Sürekli dayak yiyorsun arkadaşım sen ya. Kurtarabilir miyiz bunu?
Çal.
Kurtardık. Yapma. Yapma. Geliyorum.
Ödülle süpürmek için.
Abi çok güzel ya. Abi çok güzel ya. Bir tane kill çıkaramadık şuradan.
Yıldızların gücü
Bir tane çıkmadı ya. Mel yine ölüm döşeğinde. Teemo 3 kere ölmüş ama Swain 2 kere kesmiş. Güzel. Güzel. Burayı yaralım bakalım. Daha yeni vuruyor zaten kuleye.
Her nefes değerli.
Git lan başımdan. Aha tutuştur yedik. Sıçra tutuştur attı. Başka da hiçbir şey yapmadı zaten. Bak bu yine öldü. Abi mükemmel ya. Hakikaten mükemmel ya. Hakikaten mükemmel. Sıçra tutuştur yedik o heriften bir de yani. Hazır tamamlanmışken devam.
Zarafetle.
Basalım gidelim bota diyeceğim de yani. Bottakiler bize bastı. Neyse ilk güzel itemi aldık. Ardından kefaret kasacağız zaten. Bundan sonrasına da totem atmayacaksınız mı buraya? Atmadılar herhalde.
Tüm dünyada denge.
Git lan buradan. Ben alacağım artık.
İyileştirmek ve korumak için.
Tamam, Mel kastı. Mel hayvan oldu şu an. Mel dokunduğunu indiriyor. Bak yine burada totem varmış. Şunu alalım önce de.
Şurada mı totem var?
Yolum aydınlık.
Hayret. Sonunda aklına geldi be ejder be. Ha? Hı? Reis sakin ol. Zahmet oldu ama.
Her adım yeni bir yolculuk.
Hadi Mel. Mel'in yanında takılacağım. Bizim adam eşek çünkü. Swain orada patates etti oraya.
Yardım edin.
Buradakilerin durumu nasıl? Bizim eşek yine ölecek. Şurada totem var. Geldim. Hadi şu ejderi çözelim artık ya.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Çok güzel. Çok iyi. Devam. Mel kastı ya, çatır çatır vuruyor. Şimdi bizim herifi bir tek bıraksam sonra diyecek ki beni tek bıraktın. Ağlayacak, sızlayacak. Jingle jingle konuşacak orada. Neyse, herkes base'e giderken
Huzur ve sükunet için.
çok güzel. Swain şimdi yukarıya bastı.
Yıldızların gücü adına.
Bak bu bunu almış. Bundan dolayı en son, yani bütün etkisinden kurtulduktan sonra can basacağız. Yoksa öbür türlü nanay. Ve yine doğru akalım. Yok yok, akmayalım. Dur, akmayalım.
Her nefes değerli.
Buradayım. Şimdi kule altı baskın yapacağını sanacak. Baitli onu. Kule altı diyorum ya. Bak şimdi bu etki bitecek ya. Bu etki bittikten sonra şu çarpı işareti kalkacak üstünden. Aynen. Şu an direkt full bir can basabileceğiz bu adama.
Zarafetle.
Bak böyle. Şuraya bir pembiş totem atalım. Burada bir şeyler oldu olana kadar da şurada devam edelim. Hatta şu canları da şöyle küçük toplayalım ya.
Kalpleri nefret dolu.
Çüş çüş. Şunu patlatayım bakayım ne göreceğiz şurada. Heh.
Tüm dünyada denge.
Vur abi, vur kafasına. Sendeyim, vur.
Yıldızlar.
Bunu
Çok güzel. Bana bir daha gelme. Can vereceğim ama öleceksin. Yani ben öleceğim. Yapma. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz.
iyileştirmek ve korumak için.
Güzel. Hemen bir base çakalım. Vayne'e şuradan bir uyarı verelim. Şimdi Şafak'ın özü alacağız abi. Ya bunun için fısıldayan taş da belki alabiliriz de bu daha çok mana verecek. %8 kalkan güç iyileştirme. Bu %16 veriyor. Ayrıyetten de yani bir de başka varsa onların da üstüne etki kazandırıyor.
Yolum aydınlık.
Mel'in peşinden devam edeyim de ne ara gittin abi sen? Işınlandın mı amına koyayım, ne yaptın? Mel daha yeni gitti. Mel'in peşinden gideceğim. Bizimki base atıyor. Eğer ki bu gelesiye kadar biz ölmezsek Vayne'in peşinden devam edeceğiz. Minyon'da da yetişmiş.
Her adım yeni bir yolculuk.
Şuraya bir pembe totem atalım. Şurada totem mi var? Ne var? Ne oldu?
Yardım elimi uzatıyorum.
Güzel. Bunu bana sal be. Ah. Vayne daha hala base atamamış. Attırtmıyor Yasuo. Yani 0-8 Yasuo'dan mı çekiniyorsun abi? Alırsın onu da ya.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Onun için de gelmeyelim ya. Swain yukarıda tek başına kalmış. Swain yanına zıplamak lazım aslında. Mel buradan ittirecek zaten. Swain yukarıda tek kalmasın.
Huzur ve sükunet için.
Şimdi şöyle baronun etrafından taramaya başlayalım şuradaki çalıya kadar. Hazır buradaki çalı da görünmüyorken. Şuraya büyük bir ulti.
Yitirmeyin.
Kimi kurtardık? Tabii ki de kimseyi. Yani bak Swain'i kurtarmaya geldik. Mel patladı. Bizim takım patladı. Hay sokayım böyle şansın amına koyayım ya.
Yıldızların gücü adına.
Önden sen yürü. Ben mi tanklayacağım? Karanlık bir sokaklarda
Her nefes değerli.
Hadi yürü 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 yürü. Çok güzel. Yakaladık onu. Kıstırdık. Hadi. Lanet olası pislik.
Zarafetle.
Adamı tutmuşsun orada. Sen tutmuşsun, çekmişsin, yakalamışsın. Ben de altına sustur attım. Ben de kilitledim orada. Hala mal mal bakıyorsun ya.
Hıyar. Swain bu sefer de burada yakalandı. Geliyorum lanet olası pislik. Geliyorum. Ölme, geldim. Çıkma kefaretten.
Tüm dünyada denge.
Güzel. Tamam, burayı topladık. Şöyle taraya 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 bir gezelim etrafı. Hemen şuradan bir yıkalım. Bak şimdi etkisi geçecek. Kaç can mı götürdü? 1900'den 1500'e kadar götürmüş.
İyileştirmek ve korumak için.
Ben bir bastım. Geri 1900'e çıktı. Tertemiz. Şurada totem. Şunu da attım. Ona yetişebilir miyiz ya patlamadan? Hah. Vallahi yetiştik. Çok iyi.
Yolum aydınlık.
Aha. Bizimki yedi ama iyi bari. Totem olmadığı için yakalanmadı. Yukarıda Swain'le Viego var. Teemo'nun peşine mi gidiyor? Yok, sadece Swain Teemo'nun peşine gidiyor.
Her adım yeni bir yolculuk.
Ben burada tek kaldım abi. Ben mi şey yapacağım? Şurada totem mi var? Aynen. Şuraya da attı. Yedin onu ama neyse. Ha.
Yardım elimi uzatıyorum.
Kanki bu adamlara ben mi gireceğim? Hadi artık saldırın, bir şeyler yapın ya. Hı.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Güzel. Burada pembiş bir totemimiz var. Alıyoruz mu buraya? Giriyoruz mu? Çok iyi.
Hayat
Abi ben kefaret attım ortaya. Kimse kefarette durmuyor bile. Neyse o canını toplasın artık orada.
Yıldızların gücü adına.
Bak dayağı yedi yine. Yine dayak yiyor. Daha kasamadık ha. Can basamıyoruz adam akıllı. Hemen bir base atalım. Sen orada çok durma. Aslında burada bir çılgınlık yapıp bir tane Rabadon çekeceksin.
Her nefes değerli.
Bakacaksın yoluna. Yürü Vayne'in peşine.
Evet arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Oyunlar nasıl gidiyor? Yükseldiniz mi? Ben altında takıldım. Altının üstüne çıkamıyorum daha.
Zarafetle.
Yani bir ara çıkar gibi oldum. Ümit veriyormuş demek ki oyun bana. Şey olmadı daha, gerisine gelmedi. Geliyorum, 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 geliyorum. Ölme, ölme. Heh, çok güzel. Totemli mi buralar? Görüyorlar mı hiç? Burayı görüyorlar.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Buraları görüyorlar mı? Burayı da görüyorlar. Orayı da görüyorlar. Burada bir şey var mıdır? Abi her yeri görüyorlar. Her yeri.
Tüm dünyada
Ne yapıyorsun? Ayı. Teemo ne yaptı lan? Oo, Teemo da reis yeni kırdı kuleyi. Teemo da öndeki kuleyi, aha bu kuleyi daha yeni kırıyor.
iyileştirmek ve korumak için.
Çok güzel. Şu pembiş totem atmak istesem. Nereye atmışız? Oraya atmışız. Neyse. Şunu görelim. Şurada zaten totem var. Bizimkiler baron başladı bile hemen. Şuradan bir can alalım. Bir yandan da pot basayım.
Yolun aydınlık.
Şuraya bir şu Viego'ya bir can verirsek. Çok güzel. Devam. Şimdi Mel buradan kasmaya başladı. Şu adamı bir yemleyebilir miyiz kine acaba?
Her adım yeni bir yolculuk.
Aha şu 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 sık onun kafasına sık.
Yardım elimi uzatıyorum.
Abi niye yakalamıyorsun ki? <laughs> Hadi bakalım. Kimi yakalıyorsun kardeşim?
Gel Fenrir şehrine.
<laughs> Ah, öldüm.
Bu çağrıya kulak veriyor.
Kimseyi öldürtmeden, kimse görmeden devam ettik.
Huzur ve sükunet için.
Şu an bunlar can çekişiyor aslında. Bizimkiler doğru diyor. Yani aslında çoktan bir sur verip gitmeleri gerekirdi.
Gel buraya.
Yıldızların gücü adına.
Çok güzel, çok güzel. Devam. Orayı da ittir, orayı da ittir. Sana bir can basayım mı? Çok iyi. Çok iyi. Bitti zaten. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Gayet güzel, zevkli bir oyundu. Mükemmel bir oyundu. Kaç level olduk hala biz? Hala 88'iz. Olsun. Tekrardan teşekkürler. Bir ne kadar can bastığımı, ne kadar iyileştirme yaptığımı merak ediyorum. Hemen bir bakalım. Altından hala çıkamadım abi. Bir ara bir 99 LP oldum. Aynen. Mel güzel şey yapmış. Dur. Bu muydu? Bu değil. Bütün gelişmiş ayrıntılar. Alınan yok. İyileştirilen hasar. 35K hasar iyileştirmişiz abi. Tertemiz. Yani 30 dakikalık oyunda kimse doğru düzgün hasar vurmuyorken 35K hasar iyileştirmişiz. Gayet de güzel. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani robot gibi konuşuyorsun, birazcık canlı konuş diyen olmuş. Şu an onu deneyimlemeye çalışıyorum. Yani ben de biraz daha hakimiyet kazanmaya çalışıyorum bununla ilgili. Neyse, geliştirmeye çalışıyoruz. Böyle karşılıklı konuşa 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 en sonunda sizin de istediğiniz tarzda bir konuşmalarla, sizin de istediğiniz tarzda oyunlarla devam edeceğiz. Tekrardan iyi günler, iyi akşamlar.